Merhaba, ismim Zerif Bilgin. Oriflame'de altın direktörüm. Sosyal medyada çok aktifim. Aktifliğimin sebebi kendi işimle, kendi markamla ilgili herkese bilgi verebilmek ve Instagram üzerinden, özellikle Instagram ve YouTube üzerinden bilgi aktarabilmek. Peki Oriflame'de kazanılıyor mu? Evet, kazanılıyor. Instagram'da para kazanılır mı? Evet, her konuda, her işte, her işletmede eğer ki iddianız varsa Instagram üzerinden reklam yapınca, Reels yapınca, Instagram üzerinden kendinizi çok iyi bir şekilde, orijinal bir şekilde tanıtınca tabii ki para kazanabilirsiniz. Aynı şey YouTube için de geçerli. YouTube üzerinden doğru bilgi aktarımı yaptığınız müddetçe YouTube'dan kendi markanızı, kendi sattığınız ürünleri, kendi işinizi çok güzel pazarlayabilirsiniz. Yapamıyorum demeyin. Yapmak için sürekli ama sürekli paylaşımlarda bulunmak ve kendinizi e, takipçilerinize çok güzel bir şekilde ifade etmek gerekiyor.